İsteğe özel olarak yeni aynasız Travego'lar piyasaya sunuldu. Şu anlık varsayılan değil, isteğe özel olarak geliyor. Kamera. Yani tamamen artık dijital oldu Travego. Burada tabii ki üst kamera, alt kamera, işte ön kamera, burada peron kamerası deniyor. Burada altta da yine üç yüz altmışın normal kameraları yer alıyor arkadaşlar. Yani bayağı bir ekran olmuş burası artık. Bunu ne kadar beğenirsiniz bilmiyorum. Aynı şekilde diğer tarafta da hem peron aynası, detay görüntülerde görürsünüz, hem de alt üst kamera gelmiş. Bakın mesela karanlık performansını size böylelikle göstermiş olduk. Tabii ki çift renk direksiyonumuz var. Ahşap kaplama burası. Öyle plastik vesaire değil. Her taraf kamera dolmuş. Daha önceki videoda bahsetmiştim ama yine ufak üstünden geçeyim ben. Burada CarPlay destekleyen, işte Android Auto destekleyen bir ekran geldi. Bu da değişti. Onun haricinde şurada kablosuz bir şarj standı geldi. Kablosuz telefonlar buradan şarj olabiliyor. Bakın şurada şöyle ufak bir ayakkabılık. İş görür mü? Görür. Bence güzel.